Merhaba arkadaşlar, yine Fen Bilimleri dersiyle karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün de yine kazanım testleriyle devam edeceğiz. Kazanım testleri bizim için çok önemli. Bunu sınıfta da hep söylüyordum. Konuyu anlatır anlatmaz size sınıfta işlediğimiz konular üzerinden kazanım testleri dağıtmıştım. Bugün anlatacağım kazanım testini sınıfta çözdüm. Ama şöyle, şimdi tekrar olacak. Hem konuyu biraz tekrar edeceğim ve sizin hatırlamanız için bu kazanım testini tekrar çözeceğim. Çünkü aradan çok zaman geçti. Unutmuş olma ihtimaliniz çok yüksek. Hemen başlayalım. Şimdi kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme kuvveti. Biz bu konuyu okuldayken baya baya detaylı işlemiştik aslında. İşte kuvvet nedir, sürtünme kuvveti nedir, kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri nelerdir? Bunların hepsinden bahsettik ve bizim için en önemli olan şey örneklerdi. Örnekleri bilirsek, tanımları bilirsek, bir de sürtünme kuvvetinin işte azaltan faktörler nelerdir, artıran faktörler nelerdir, sürtünme kuvveti denildiğinde aklıma ne gelecek? Bunların hepsini bilirsem çok basit bir ünite olduğunu zaten anlayabilecektik. Şöyle yapalım. Şimdi birkaç tanım var, onları söyleyeyim. Konuyla ilgili çok detay bilmeniz gereken birkaç bilgi var. Onları söyleyeyim, sonra da soru çözümüne geçeceğim. Şimdi dediğim gibi başta da bir tekrar dersi niteliğinde olacak. O yüzden lütfen çok dikkatli dinleyin. Çünkü artık sınavlarınız yoğunlaşacak ve her konu sizin için çok çok büyük önem taşıyor. Şimdi kuvvet deyince benim aklıma ne gelecek? Arkadaşlar kuvvet duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi durduran, cismin şeklini, yönünü, hızını değiştirebilen etkidir aslında. Ben kuvveti gözümde göremem ama kuvvetin bütün etkilerini ne yapabilirim? Görebilirim. Sonra biz kuvveti anlattıktan sonra dedik ki bir de sürtünme kuvveti vardır dedik. Sürtünme kuvveti de her zaman için cisimlerin hareket yönüne zıt olan kuvvettir dedik. Yani bir cisim atıyorum sağ yöne doğru hareket ediyorsa sürtünme kuvveti onu sol yöne doğru hareket ettirme eğilimindedir. Bunu bileceğiz demiştik. Şimdi teste bakalım. Buradan da zaten tekrar etmeye devam edeceğiz. Hatırlatmaya devam edeceğiz. Birinci soruda bize diyor ki kuvvet bir cismin üzerine etki ederek o cismin hangi özelliklerini değiştirebilir? Bakın kuvvet cismin hızını değiştirebilir. Ben yavaş giden bir cismi arkadan iterek onun hızını artırabilirim. İki, şeklini değiştirebilir mi demiş. Evet, şeklini de değiştirebilir. Bizim oyun hamurlarımız var mesela. Küçükken çok oynamışsınızdır. Oyun hamuruna elimle kuvvet uyguladığımda onun şeklini ne yapabilirim? Değiştirebilirim. Demek ki kuvvetin şekil değiştirici etkisi de varmış. Peki kuvvet cisimlerin yönünü değiştirir mi? Arkadaşlar yönünü de değiştirir tabii ki de. Şöyle düşünün. Arkadaşınız size işte futbol maç oynuyorsunuz. Futbol maçı. Maç oynuyorsunuz. Arkadaşınız size top attı. Size attığı top atıyorum sağ taraftan geldi ama ben sol taraftaki arkadaşıma yönlendirdim. Demek ki topun yönünü de ne yaptım burada? Değiştirdim. Buradan neyi anlıyorum? Demek ki kuvvetin yön değiştirici etkisinin de olduğunu. Cevabımız ne olacak o zaman? Birinci sorunun cevabı Denizli olacak. Hepsi doğru.
Şimdi burada da bize doğru yanlış sorusu sormuş. İşte doğru olanları ve yanlış olanları bulmamızı istiyor ikinci soru. Hemen bakalım. Dinamometrelerde hassas ölçüm için kalın yay kullanmak gerekir demiş. Bakın kalın yay çok zor bir şekilde aşağıya iner. Benim amacım hassas ölçümden kastettiği şey ne? Onu bilmek burada. Hassas ölçüm dediğim böyle ağırlığı çok az olan cisimler vardır ve biz bu cisimlerin ağırlığını görebilmek için ne yapıyoruz? İnce yaylı bir dinamometre kullanıyoruz ki hemen o değişimi fark edebilelim. Ben kalın yaylı bir dinamometreye çok küçük ağırlığı olan bir cisim asarsam dinamometrede hiçbir şekilde hareket gözleyemeyeceğim. O yüzden ben istediğim sonucu elde edemeyeceğim. Demek ki hassas ölçüm deyince aklıma direkt ince yaylı dinamometrenin kullanılması gelecek. Burada yanlış söylemiş. O yüzden A ve C şıklarını eledim. B ve D kaldı. Kuvvetin birimi Newton'dur ve N harfiyle gösterilir. Evet, kuvvetin birimi Newton, bilim adamından aklınıza geliyordu. Ve ne oluyor? Büyük N harfiyle kısaca gösteriyorum. Doğru olacak. Zaten cevap çıktı ama devam edelim. Her dinamometre tüm kuvvet büyüklüklerini ölçebilir. Bakın arkadaşlar, her dinamometre tüm kuvvet büyüklüklerini ölçseydi biz işte şunda kalın yaylı dinamometre, bunda ince yaylı dinamometre kullanalım diye bir şey söylemezdik. Ya da dinamometrelerin maksimum ölçebileceği kuvvetlerden bahsetmezdik. Her dinamometre her kuvveti kesinlikle ölçemez. Dinamometrelerin üzerinde yazan kuvvet değeri de o dinamometrenin ölçebileceği en büyük kuvvet değerini bize verecek her zaman. O yüzden bu ne oldu? Yanlış oldu. Son ifadede de şöyle bir şey söylemiş. Bir dinamometreye ölçebileceğinden daha fazla kuvvet uygulanırsa dinamometre kullanılamaz hale gelebilir. Bunu da okulda aslında biz dinamometre tasarlamıştık. Onu düşünerek doğru cevabı bulabilirsiniz. Dinamometreleri tasarladıktan sonra mesela dinamometremize çok ağır bir çanta takmıştık. Çok ağır bir çanta taktığımızda o dinamometre neredeyse bozulma aşamasına gelmişti. Buradan da ne anlıyorum ben? Demek ki her dinamometre her kuvveti ölçemez. Demek ki bunun da cevabı ne olacak? Ne demişti? Bir dinamometre ölçebileceğinden daha fazla kuvvet uygulanırsa dinamometre bozulur, kullanılamaz hale gelir. Bu da doğru oldu. İkinci sorumuzun cevabı böylece D şıkkı oldu. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda demiş ki bize buna göre aşağıdakilerden hangisi esnek bir cisim değildir? Bu soruyu bizim yapabilmemiz için öncelikle esnek cisim neydi? Bunun tanımını bir hatırlamamız gerekiyor. Arkadaşlar esnek cisim deyince aklıma şu gelecek benim. Üzerine kuvvet uygulandığında şekli değişen ama uygulanan bu kuvvet ortadan kaldırıldığında eski haline geri dönebilen cisimleri biz esnek cisim diyoruz. Şimdi şıkları tek tek inceleyelim. Yayın üzerine kuvvet uyguladım, şekli değişir değil mi? Daha uzundu mesela. Yukarıdan kuvvet uygularsam kısalır boyu. Ama uyguladığım bu kuvveti ortadan kaldırırsam tekrar boyu uzamaya başlar. Demek ki bu esnek bir madde.
Peki süngere bakalım. Hepiniz evde bulaşık süngerini muhakkak görmüşsünüzdür. Üzerine kuvvet uygulayın. Kuvvet uyguladığınızda böyle o yükseklik azalır, incelmeye başlar gibi olur. Ama uyguladığım kuvveti ortadan kaldırdığımda sünger tekrar ne olur? Eski haline geri döner. Peki lastiğe bakalım. Şimdi lastik de çektiğim zaman uzar, bıraktığım zaman ne olur? Tekrar eski haline döner. Demek ki yay, sünger ve lastik nasıl maddelerdir? Esnek maddelerdir. Ama oyun hamurunu bir de düşünelim. Şimdi oyun hamuruna bir kuvvet uyguladım. Atıyorum yuvarlak yaptım oyun hamurunu. Kuvvet uyguladım ve bıraktım. Kuvveti ortadan kaldırdığımda oyun hamuru eski şekline ya da eski haline döndü mü? Hayır, yuvarlak bir şekilde kaldı. Hangi şekli ona verdiysem o halde kalıyorsa böyle maddeler kesinlikle esnek madde değildir. O yüzden üçüncü sorumuzun cevabı C şıkkı oldu. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Arkadaşlar dördüncü soruda biz artık dinamometreleri görüyoruz. Hemen dördüncü soruyu okuyoruz. Diyor ki şekildeki bal kabağının ağırlığını aşağıdaki dinamometrelerden hangisi doğru ölçmüştür? Bakın bal kabağının ağırlığını zaten 6 Newton olarak bize vermiş. Hangi dinamometrede ölçülen değer 6 Newton'dur? Soru bize bunu soruyor. Bakın ölçüm yaparken öyle bir seviyede duracak ki dinamometredeki kırmızı değer yukarıdan saydığımızda 6 birim sayacağız. Çünkü bizim bal kabağımızın ağırlığı kaç Newton? 6 Newton. Bakalım hemen. A şıkkından başlamayalım, şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu dinamometre ile ölçülen cismin ağırlığı 9'muş ama 6 Newton olması gerekiyor. Buna bakalım C'ye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da değil. Buna bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu da değil. A şıkkına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki ben bal kabağını neyle ölçmüşüm? A şıkkındaki dinamometre ile ölçmüşüm. Burada da bir hatırlatma yapalım yine. Biz ne demiştik? Her zaman dinamometrelerde gördüğümüz değer o dinamometrenin ölçebileceği en büyük kuvveti bize gösteriyordu. Bakın A şıkkındaki dinamometre en fazla 10 Newton olan kuvvetleri, 10 Newton'a kadar olan kuvvetleri ölçer. B 20 Newton'a kadar olan kuvvetleri, C 30, D de 40. Eğer ben gidip B'deki dinamometreye 25 Newton'luk bir cisim takarsam kesinlikle onu ölçemeyecektir. Belki de bozacaktır dinamometreyi. Ne oldu dördün cevabı? A seçeneği oldu. Şimdi beşinci soruya bakalım. Bu soru birçok öğrencinin takıldığı bir soru. Burada soruyu doğru anlamak çok önemli. Soruya şöyle bakacağız. Aşağıda yere sabitlenmiş özdeş yaylar var. Özdeş aynı demekti. Aynı maddeden yapılmış yaylar var ve üzerlerine cisimler bırakılmış. Bana diyor ki buna göre K, L ve M cisimlerinin yaylara uyguladıkları kuvvetlerin büyüklükleri. Yani en ağırdan en hafife doğru cisimleri sırala diyor. Çok basit. Bakın 3 tane yay koydunuz. Üzerine de cisimleri koydunuz. Hangi cisim daha ağır ki Daha ağırsa cisim şöyle düşünün, yay daha çok aşağıya doğru çökecektir. Çünkü daha çok kuvvet uygulanmıştır yukarıdan. Demek ki L cismi daha ağır. Bakın yay ta aşağı kadar gelmiş. L'den sonra ağır olan K, en hafif olan da M. Demek ki L, K, M şeklinde ilerleyecek. Cevap da ne oldu? 5. sorunun cevabı B seçeneği oldu böylece. Şimdi 6. soruya bakalım. Grafik sorusu. Grafik soruları bizim için çok önemli ve gerçekten gözünüzü korkutmayın diyordum ben size sürekli. En basit soru tarzı grafik sorularıdır. Çünkü aslında cevap sorunun içerisindedir arkadaşlar. Ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çok fazla bilgi de içermez zaten. Bakalım, diyor ki 150 Newton'a kadar ölçüm yapabilen bu dinamometreye 90 Newton ağırlığında bir cisim asılırsa dinamometrenin kaç santim uzaması beklenir? Şimdi benim bu soruda ilk önce dinamometre hangi kuvvette kaç santim uzamış ona bakacağım. Sonra da 90'a göre bir değerlendirme yapacağım. Hemen bakalım. Şimdi bakın, yatayda bana kuvvetleri vermiş, düşeyde de neleri vermiş? Uzama miktarlarını vermiş. Ben bakıyorum tek tek. 10 Newton'luk bir kuvvet uygulanırsa dinamometre kaç santim uzamış? 2 santim. 20 Newton'luk bir kuvvet uygulanırsa dinamometre kaç santim uzamış? 4 santim. 30'luk bir kuvvette dinamometre 6 santim uzamış. 40'lık bir kuvvette dinamometre 8 santim uzamış. Şimdi bunlardan istediğinizi alabilirsiniz. Hepsinde sonuç aynı çıkacak zaten. Ben 30'u seçiyorum. Diyorum ki 30 Newton'luk bir kuvvette 6 santim uzamış. Bana diyor ki 90 Newton'luk kuvvette kaç santim uzar? Şimdi düşünüyorum. Diyorum ki 90 30'un 3 katı. Eğer 30'un 3 katı kadar bir kuvvet uygularsa uzama miktarı da 3 katı olacaktır. Yani 30'luk bir kuvvette 6 uzuyorsa 90'lık bir kuvvette kaç uzar? 6 çarpı 3'ten 18 santim uzadığını kolay bir şekilde bulabilirim. 6. sorunun cevabı da C seçeneği oldu böylece. Şimdi bu soruya bakalım. Şimdi diyor ki bize aynı dinamometreye 5 Newton'luk cisim asılırsa dinamometrenin görünümü hangi seçenekteki gibi olur? Bakın aynı dinamometreyi kullanıyoruz. Demek ki bir birimi ne kadarlık bir Newton çıkardıysa burada da aynısı olacak. Gidişatımız bu yönde olacak. 15 Newton'luk bir cisim asıldığında dinamometrenin yayı 3 birim uzuyor. Biz hep şunu düşünüyorduk. Bakın 15 Newton'da 3 birim uzuyorsa bir birime kaç Newton denk gelir bunu buluyorduk. Ne yapacağım? 15'i 3'e böleceğim ve her bir birimin 5 Newton'a denk geldiğini bulacağım. Şimdi her bir birim demek ki bu dinamometre için 5 Newton'a denk geliyor.
Şimdi hangisi olur diyor 5 Newton'luk bir cisim asılırsa. Bir birimi 5 Newton'sa hangisi olacak kesinlikle? A seçeneği olacak. Bakın B olamaz çünkü bir birim 5 Newton'sa 2 çıkıntı 2 birim 10 Newton yazması gerekiyordu. Yanlış yazmış. 4 çıkıntı 20 olması gerekiyordu. Yanlış yazmış. Burada 5 çıkıntı var. 25 yazması gerekiyordu. Yanlış yazmış. 7. sorunun cevabı A seçeneği oldu. Şimdi 8. soruya geçtik. Hemen 8'e bakalım. Bakın bu sorular bizim için çok önemli. Hava direncinin etkisini azaltmak istemiştir, işte sürtünmeyi artırmak istemiştir gibi sorular. Hemen bakalım 8'e. Yukarıda verilen durumların hangilerinde hava direncinin etkileri azaltılmak istenmiştir? Şimdi uçaklara baktığımızda uçakların ön kısmının ne olduğunu görüyoruz tasarlanırken. Sivri bir şekilde tasarlandığını görüyoruz. Burada amaç uçağın daha hızlı bir şekilde uçmasını sağlamak ve havanın sürtünme kuvvetini en az düzeye indirmektir. Çünkü ben ne biliyorum? Sürtünme kuvveti cismin hızını azaltır. Burada da cismin hızı azalmasın diye uç kısmı uçağın sivri olarak tasarlanmış. Demek ki bir de azaltmak amaç. 1'i alacağız. 2. Bisiklet yarışçıların eğilerek bisikleti sürmesi. Bakın bunu anlatırken de sınıfta bir kağıt deneyi yapmıştım. Hatırlıyorsunuzdur belki. Elime iki tane aynı boyutta kağıt almıştım. Birini buruşturmuştum, diğeri açık bir haldeydi. İkisini de aynı yükseklikten yere bırakmıştım. Hangisi daha çabuk yere düşmüştü? Tabii ki de buruşturduğum daha hızlı düşmüştü. Çünkü yüzey alanı küçük olduğu için havanın sürtünmesi daha az etki etti ona, hemen yere düştü. Ama geniş yüzeyli olan kağıt parçası daha yavaş yere düşmeye başladı. Bunun sebebi de yüzey arttıkça o cisme uygulanan havanın sürtünme kuvveti artar. Şimdi bisiklet yarışçıları neden eğilerek bisiklet kullanıyor? Eğer eğilmeden kullanırsa yüzey alanı daha fazla olacak, rüzgar onu daha çok durduracak. O yüzden rüzgarın etkisini azaltmak için, yani hava direncinin etkisini azaltmak için eğiliyorlar. O zaman bu da hava direncinin etkisini azaltır. Üçüncüye bakalım hemen. Üçüncü de bize diyor ki yelkenlerin kumaşlarının geniş tutulması. Bakın genişlik hiçbir zaman sürtünmeyi azaltmaz. Her zaman havanın sürtünme kuvvetini artırır. O yüzden cevap ne oldu? 1 ve 2 oldu. Yani B seçeneği oldu. Şimdi 9'a bakalım. Yine önemli soru tarzlarından birisi. Hemen 9'u okuyalım. Bize soruda diyor ki buna göre K, L ve M yüzeyleri hangisi olabilir demiş. Şimdi bir cismin farklı yüzeylerde karşılaştığı sürtünme kuvvetleri aşağıdaki grafik oluşturularak gösterilmiştir. En temel amacım burada grafiği yorumlamak. Hemen grafiği yorumlayalım. Aşağıda bize yüzeyleri vermiş. Burada da sürtünme kuvvetinin etkisini vermiş. K yüzeyinde sürtünme kuvvetinin etkisi en az, L yüzeyinde en fazla. Ben direkt bunu anladım. Demek ki öyle yüzeyler seçeceğim ki şuradaki grafiğe uyacak. Hemen bakalım. İlk önce K, L ile alayım çünkü sürtünme kuvveti o yüzeyde en azmış.
Demek ki sürtünme kuvveti en azsa o yüzey pürüzsüz bir yüzey. Durdurucu etki az. K'ya ne gelebilir? Bakın şuraya baktığımda şu dördünün içerisinden sürtünmesi en az olan buzdur. Çünkü çok kaygandır. Kaygansa zaten sürtünme azdır. Bakalım B şıkkı uyuyor mu hepsine? Sürtünmesi en fazla olan L yüzeyi demiş. Toprak, evet toprak çok pürüzlüdür. O yüzden toprakta sürtünme miktarı çok fazladır. Beton da orta seviyede. O yüzden de M'ye de ne gelecek? Beton gelecek. 9. sorunun cevabı ne oldu böylece? B seçeneği oldu. Şimdi 10. soruya geçelim. 10. soru yine en önemli soru tarzlarından birisi. Mehmet öğretmenin sorduğu soruya hangi öğrenci yanlış örnek vermiştir diyor. Hemen soruyu okuyalım. Sürtünme kuvvetinin azaltılmasının amaçlandığı uygulamalara örnek verin demiş Mehmet öğretmen. B şıkkından başlayalım. Gemilerin ön kısımlarının V şeklinde tasarlanması. Yani sivri tasarlanırsa suyun sürtünme kuvveti, yani oradaki sürtünme kuvveti ne olmuş olur? Azaltılmış olur. O yüzden Meryem doğru cevaplamış. Bakalım C şıkkına, buzdolabının altına tekerlek takılması. Tekerlek takılırsa sürtünme kuvveti ne olur? Azaltılmış olur. Daha kolay bir şekilde mesela tekerlekli sandalyeyi itebilirim. Kapı menteşelerinin yağlanması. Ben hep sınıfta demiştim ki bir şeyde yağlanma varsa daha hızlı hareket sağlanır. Yani sürtünme ne olur? Azalır. Ömer ne demiş? Halıların alt yüzeylerine plastik malzeme yerleştirilmesi. Biz halıların alt yüzeylerine neden plastik malzeme yerleştiriyoruz? Halı kaymasın diye, yani sürtünme artsın, biz oradan kaymayalım, geçerken bize zarar gelmesin diye aslında. Kim yanlış örnek vermiş? Tabii ki de Ömer. Çünkü öğretmen azaltmaya örnek istemişti.
Öğretmenim başına size bir tane yayın yaptım program ayarı.
Ömer'in örneği arttırmaya yönelik bir örnek olmuş. 10. sorunun cevabı ne oldu? A seçeneği oldu.
Ondan bir tane program çıkartıp derlere gönderir misin?
Şimdi 11. soruya geçtik. 11.
Ben acil ben çekimdeyim program.
soru güzel bir soru. Hemen bu soruya bakalım. Bu arada 11. soru son sorumuz arkadaşlar. Bundan sonra video bitecek. Güzel bir şekilde çözelim şimdi soruyu. Bize dinamometreler vermiş ve özdeş dinamometreler olduğunu söylemiş. Ve her bir bölmesinin 2 Newton'u gösterdiğini iletmiş bize. Biz şimdi dinamometreler özdeş olduğu için kolay bir şekilde bu asılan cisimlerin dinamometreye uyguladığı kuvvetleri bulabiliriz aslında. Bakın, iki tane çıkıntı var. Bir tane çıkıntı 2 ise iki çıkıntı ne olacak? 4 Newton olacak. Yani X'i ben buldum. X'in değeri, X cisminin değeri 4 Newton. Geldim burada X cisminin değerini şuraya, X gördüğüm yere 4 yazdım. Şimdi bu dinamometrenin toplam ölçtüğü ağırlığı bulacağım. Kaç çıkıntı var? 4 çıkıntı var. Bir çıkıntı 2 ise 4 çıkıntı ne kadar eder? 8 eder. Demek ki 8 Newton'luk bir şey ölçmesi gerekiyordu. Burası 4 ise X, Z'ye kaç kalır? Tabii ki de 4 kalır. Demek ki X de 4, Z de 4.
Bakalım ikisinde 4 oldu. Zaten bir seçenek var. O da A seçeneği. Devam edelim yine biz. Bu dinamometrenin toplam ölçtüğü kuvvet değerini bulalım. Kaç çıkıntı var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 çıkıntı var. 1 çıkıntı 2 ise 5 çıkıntının ne kadarlık bir kuvvet ölçtüğünü nasıl bulurum? 5 çarpı 2 10. Demek ki bu dinamometrenin tamamı 10 Newton'luk bir kuvveti ölçmüş. Şimdi ben x'in 4 olduğunu biliyorum. Tamamı 10 ise x 4 ise y'yi nasıl bulurum? 10 eksi 4'ten cevap 6 olur. Demek ki A seçeneği doğru cevap. Şimdi arkadaşlar bugünkü dersimizin de artık sonuna geldik. Bu konu bizim için çok önemli. Tekrar hatırlatıyorum. Ek kaynaklarınızdan bu konuyla ilgili bol bol soru çözebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.